Hocamız duygularını imzadan sonra açıklayacak. Şimdi tarihi bir ana tanıklık ediyoruz. Alkışlarınızla Ertuğrul Sağlam sözleşmesi imzalıyor.
Ezan mı okunuyor? Tamam, akşam hayırlı saat. Akşam okunuyor.
Sevgili Bursasporlar, hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu yağmurlu havada davetimize ve bizlere olan sevginizi bir kere daha gösterdiniz. O yüzden çok mutluyum, çok çok teşekkür ediyorum. 2 Ocak 2009 tarihi gözlerimin önüne geldi. O gün de çok yağmurlu bir gündü ve biz Bursa'ya Allah'ın bereketiyle beraber geldik. 2 yıl çok bereketli geçti. Bugün de yine yağmurlu bir gün. İnşallah bundan sonrası da aynı bereketle devam edecek.
Hemen yanımızda imzayı atan hocamız. Öncelikle Vali Bey'den başlıyorum. Sayın Harputlu, gerçekten çok güzel bir gün yaşanıyor Bursa'da. Neler diyeceksiniz?
Tabii Bursa geçtiğimiz sezon bir tarih yazdı. Anadolu'nun sesini bütün dünyaya çok güçlü bir ses olarak duyurdu. Ve bunun en büyük mimarı hocamız ve kulüp yönetimi ve bu taraftar. Bu başarının tesadüfi olmadığını bu yılki başarıyı da devam ettiriyoruz. Bugün yeni bir dönemin başlangıcı olması dolayısıyla çok mutluyuz. Yeni başarılara umutla yelken açıyoruz. Allah o günlerde göstersin diyoruz.
Sağ olun Sayın Valim. Devlet Erkanı da burada. Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Altepe, sizlerin düşüncelerini alalım.
Evet, öncelikle tabii Bursa için önemli bir gün. İnşallah Bursa'nın geleceği için güzel bir adımı atılmış oldu. Bundan sonra da diğer adımlarla birlikte Bursaspor'umuz gerçekten Bursa'ya yakışır bir şekilde 3 milyonluk bir kentin takımı olarak inşallah her zaman zirvede olacak şekilde mücadelelerine devam edecek. Biz geçtiğimiz sezon çok güzel bir sezon yaşamıştık. Şimdiden sonra da bunların yaşanmaması için hiçbir sebep yok. Bunlardan en önemli adımlardan biri de Ertuğrul Hocam'ın 3 yılda Bursa'da kalması ve diğerleriyle birlikte her zaman kent olarak Bursa'mızın simgesi olan, sembolü olan, en önemli değerlerinden biri olan Bursaspor'umuza her zaman sahip çıkacağız. İnşallah başarılara hep birlikte imza atacağız. Hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkürler Sayın Başkanım. Evet, Sayın Yazıcı'nın yanı. Başkanım, çok büyük bir taraftar var Bursaspor'un, gerçekten coşkulu. Şu anda kameraman arkadaşlarım da gösteriyor, yönetmenim de. Muhteşem bir atmosferin altında imzayı attınız.
Evet, hava yağmurlu olmasaydı herhalde bu kalabalık herhalde birkaç misli daha olurdu.
Daha da fazla. Hocamı da alalım böyle.
Yani hocamız geçen de bir rekor kırdı. İnşallah nice rekorlara diyorum. Bursa şehir olarak Ertuğrul Sağlam'ı çok sevdi. Zannediyorum kendisi de Bursa'yı çok sevdi. Onun için bir nikah tazeledik. Hem de çok ağır bir şahitler huzurunda. <laughs> Onun için Bursa'ya hayırlı olsun. Bursaspor zirve takımı olmaya devam edecektir. O bakımdan hakikaten iyi bir iş yaptık diyorum. Hayırlı olsun.
Hocam, Sayın Başkanım çok teşekkür ederiz. Hemen hocamıza dönüyoruz. Hocam, bir gün önce birlikteydik, beraberdik ve yürekten istiyorum demiştiniz Bursaspor'la tekrar anlaşmayı ve sabahında imzayı attınız. Çok büyük bir taraftarın önünde de imzayı attınız.
Bursaspor'dan ayrılmayı bir saniye bile düşünmedim. Bunu çok samimi söylüyorum. İşte buradaki sevgiyi görüyorsunuz. Futbola ilgiyi görüyorsunuz. Yani şuradaki birlikteliği görüyorsunuz işte valisiyle, belediye başkanıyla. Yani hakikaten çok güzel bir bütünlük oluşturduk. Ve bununla beraber de başarılar geldi. Ben inanıyorum ki tabii bundan sonraki dönem Bursaspor açısından çok daha güzel olacak. Ve bu başarıları devamlı ve istikrarlı hale getireceğiz. Kalıcı hale getireceğiz. Ve bunun beraberinde de daha büyük başarıları da hep beraber yürüyeceğiz. O yüzden ben tekrar Sayın Valimize, belediye başkanımıza ve başkanımıza çok çok teşekkür ediyorum. 2 Ocak 2009'da imzayı attığımızda yine böyle yağmurlu bir gündü. Bugün yine aynı ortamda imzayı tazeledik. İnşallah aynı şekilde başarılarımız devam eder. Size de çok teşekkür ediyorum gösterdiğiniz ilgiden dolayı. Sağ olun.
Sağ olun hocam. Çok teşekkürler. Nice yüzlere diyoruz biz de. Sayın Başkan, Kadıköy'e yansır mı bu coşku? Son olarak bunu alalım.
<laughs> Mutlaka yansıyacak tabii.
<laughs> Peki, başarılar diliyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.